Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber T V izleyicileri, saygıdeğer Doğa ve İnsan programı takipçileri. Yeni bir macera, yeni bir programla birlikteyiz. Eylül ayının ortasındayız. Kahramanmaraş'tayız. Çoğu etkinliklerimizi Kahramanmaraş tarafına yapıyoruz. Gezmekle bitiremiyoruz. Kahramanmaraş, Çokran köyüne yakın, Çokran şelalesine yakın, Çokran Uzungöl'deyiz efendim. Daha önce de buraya bir defa gelmiştik. Uzungöl ama adı gibi uzun değil. Bir derenin kanyonun içerisinde küçük bir göl. Bir yüz metrekare alan. Tabi orada bir sürü daha göl var. Kayaların arasında göller oluşmuş. Biz de en yakına gideceğiz. Fırsat bulursam diğer arkadaşlar bırakıp diğer göllere de bakacağım. Burada da incir ağacına rastladım. Bir, bir yandan gözüm incirlere takıldı. İncir arıyorum, var mı yemek için, koparmak için. Maceramız böyle başlıyor efendim. Hadi buyurun yolumuza başlayalım. Yürümen lazım. Mesafemiz kısa ama böyle kayalıklı e, kanyonun içerisinden zorlu bir yürüyüşümüz var. Devam ediyor maceramız.
Karşımıza böyle irili ufaklı göletler çıkıyor. Yüzmek için, ama biz daha ileriye gideceğiz. Manzaralı eşliğinde maceramız devam ediyor. Oradan karşıya geç. Karşıya geç, karşıya. Buradan geçit yok. Kamerayı alayım hadi. Gel abi. İşte böyle güzel bir manzara var burada. Depremden dolayı kayalar burayı kapatmış, önce böyle değildi. Bakın ağaçlara, bakın buradan bir akıntı gelmiş. Heyelan olmuş. Burası daha önce geldiğimizde böyle değildi. Müthiş bir kayma olmuş burada. Bir sürü balık var. Maceramız tüm heyecanıyla devam ediyor.
Ben burada biraz mola verelim dedik. Arkada gelemeyenler var. Deprem bir hayli yolu değiştirmiş. Heyelanlar olmuş, depremler olmuş. Koca koca kayalar kanyonu kapatmış. Şimdi arkadaşlarımız ileride bekliyorlar. Oraya saldım, bekledim. Siz bekleyin dedim. Arkadan Ercan abi falan geliyor. Ben de burada şimdi tesadüf incir ağacı gördüm. Deminden belli incirlere bakıyorduk, yoktu. Bakın burada bir sürü incir var. Ee, olmuş olmamış bakacağım onlara. Kontrol edeceğim inşallah. Hepsi de sert. Sanırım bunlar kış inciri. Henüz daha olmamış, çok sertler. Olmuş gibi görünüyor ama çok sert. Yine de bir tanesini açıp bakayım mı? Burası biraz gölge olduğu için sanırım. Evet, taş gibi. Yumuşak bir incir bulamadım. Çok fena yani. İnsanı kafasını atsan kıracak cinsten. Oo. Bunun olmasına çok var daha. Kocaman bir çınar ağacı. Ve burada bir pınar çeşme görünüyor. Kocaman borular vardı şu üstte. Oradan yukarıdan içme suyu alıyorlar sanırım. Şimdi oraya çıkmaya bakayım. Buradan geldik. Şuraya dönüp şuradan gideceğiz. Kanyon bir kısmı da buradan geliyor. Bakın az önce aşağıda su pınar vardı. Bahsettiğim büyük su borusu da bu. Kocaman bir boru hattı. Su yokmuş gibi görünüyor ama dere yatağında ileride kuvvetli bu su var sanırım. O suyun gözünden alıyorlar. Merak ettim doğrusu. Biraz gidip bakayım yetişebilirsem. Ercan abi daha gelmediler. Ben ileriye doğru biraz kendime macera arayayım.
Bakın burada bir su kaynağı var. Bir pınar. Burayı bilmiyordum. Bu sayede öğrendim. Boruyu bir hayli takip ettim ama şurada hemen ileride borunun boşta ucu görünüyor. Sanırım heyelan boruyu mahvetmiş. Çok da kalın bir boru. Tekrar buradan bir dönüşe geçiyorum. Ekip arkadaşlarımı bir hayli geride bıraktım. Tehlikeli bir rotada tek başımayım. Allah muhafaza. Hemen geri dönüyorum. Çok az bir yolumuz kaldı. En son görünmekte olan yere gideceğiz. Kayaların arasından maceramız devam ediyor. Değerli izleyicilerimiz, birkaç yüz metre daha kanyondan yukarı ekip arkadaşlarımıza ilerledik ama maalesef bu taraflarda da bir e, bize göre bir yer yoktu. Çünkü her taraf heyelan olmuş depremde. Biz en son iki yıl önce gelmiştik. Depremde yaklaşık bir buçuk yıl oldu. Maalesef buralar değişmiş. Buralarda pek bir şey yok ama buraya kadar olan bölümde şu tarafı göstereyim size. Koca koca kayalar yer değiştirmiş. Kanyonu bize göre tanınmaz hale getirmiş. Tekrar geriye dönüyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, Uzungöl maceramızda artık dönüşe doğru geçtik. Maalesef beklediğimizden beklediğimiz gibi çıkmadı. Heyelan ve deprem yüzeceğimiz yerleri mahvetmişti. Biz de orada doğal jacuzzi'lerde biraz yüzmeyi denedik. Gelirken yolumuzun üzerinde küçük bir gölet görmüştük. Havuz, doğal havuz. Şimdi oraya uğrayıp belki orada yüzeceğiz. Dönüş maceramız başlıyor. Değerli izleyicilerimiz, böylelikle bir maceramızın daha kazasız belasız sonuna geldik. Haftaya bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.
Bir yükseliyorsun böyle bak, o taşlar var ya. Tam orada indik ya.